Selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bugün Darülceze'de amcalarımızın ve teyzelerimizin misafiriyiz. Buraya gelmişken sizlere Ulul Azm peygamber olan Hazreti Musa Aleyhisselam'ın bir anekdotundan bahsetmek isterim. Hazreti Musa Aleyhisselam bir gün der ki, Ya Rabbi benim cennetteki komşum kimdir? Yüce Allah der ki, Musa şuradaki köye git, oradaki kasap senin cennetteki komşundur. Hazreti Musa kasabın yanına gider. Müsaade edersen eğer bugün sana misafir olmak isterim der. Kasap der ki, hay hay, tek odalı bir evim var, yere bir döşek sererim, orada yatarsın der. Tamam der Hazreti Musa. Oturur, orada kasabı izlemeye başlar. Adam yukarıda sepete doğru elini atar, sepeti aşağıya indirir. Sepetin içinden 100-150 yaşlarına gelmiş, iyice böyle küçülmüş, ufalmış, bir çocuk boyutuna gelmiş bir kadın çıkarır. O kadına sürekli yemek yedirir. Suyunu içirir, altını temizler. O arada da kadın kasaba bir şeyler fısıldar. Kasap, amin anne amin ama nerede der şöyle. Der ki Hazreti Musa, bu sepetteki kadın kimdi? Kasap der ki, dostum o benim annemdir. E diyor, sen neden onu sepete koyuyorsun? Kendisini koruyamayacak kadar güçsüz halde olduğu için fareler, kediler gelip onu kemirir yer diye korkuyorum. Onun için ben onunla böyle ilgileniyorum der. Peki der Hazreti Musa, annen senin kulağına bir şeyler fısıldadı. Sen de amin anne amin ama nerede dedin. Nedir o sana söylediği şey? Vallahi dostum, annem her ona iyilik ettiğimde, her onu temizlediğimde, her ona yemek yedirdiğimde bana der ki, evladım Allah seni Musa'ya komşu eylesin. Hazreti Musa gülümser kasaba der ki, dostum ben annenin bahsettiği Musa'yım. Allah seni bana komşu eyledi. Annenin duası kabul oldu der. Selam olsun annesini ve babasının elini hiçbir zaman bırakmayanlara.